Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran yine yıllara meydan okuyan bir muhtarımızla röportaj yapacağız. Muhtarımız Denizli, Buldan ilçesinde Mahmutlu Mahallesi muhtarı Hüseyin Çetin.
Mahallesi.
Tabi o zaman köylü muhtarımız ilk 1974 yılında muhtar seçildi.
Tam o zaman 74 yılın.
Doğru mu efendim?
Evet efendim.
Evet. 74 yılında ki o zaman elektrikler de yoktu köylerde.
Yok yok yok.
Ben de hatırlıyorum 1977-78 yıllarında bizim köyümüze elektrik geldi. Elektrik getirme mücadelenizi tüm muhtarların izlemesi, yani mücadelenizi görmesi açısından izah etmenizi istiyoruz efendim.
Hı hı. İcat şöyle kardeşim. Önce okulu mu anlatalım? Okuldan başladık.
Önce elektriği anlatalım.
Okul. Elektriği anlatalım.
Önce elektrik gelmiş çünkü.
Elektriğimiz yok. Kaymakamımıza müracaat ettik. Halka 10 bin lira para toparla, bankaya yatır.
Evet.
Yıl içinde gelir dedi. Halktan bu parayı toparladık. Şey tarafını yazmayalım, jandarma tarafını yazmayalım.
Evet, tabii. Evet, onlara gerek yok. Evet.
Ha, gerek yok, halkı şey yapmış derler.
Onlara gerek yok.
10 milyon, 10 bin lira parayı toparladık, bankaya yatırdık. Yıl sonucu köyümüze elektrik geldi.
Bir yılda elektrik gelmiş sayın izleyiciler. Yani muhtarımız mücadele etmese, çünkü daha 85'lerde bile elektrik gelmeyen köyleri gördük.
Var, var, var.
Bir de ben mesela Antalya'nın Finike ilçesinde Boldağ köyüydü galiba. 2013 yılında elektriği yoktu. Onu da yayınladık. Elektriksiz köy diye sayın izleyiciler. Onu da belirteyim. Antalya'nın Finike ilçesinde. Yani bak 2013 yılında dahi elektriksiz köyümüz vardı. İşte 2014-2015'te de Osmaniye'de bir köye elektrik bağlandı. Yani muhtarın 1900 kaç yılında
74-77.
74-77 yılları arasında ne yaptı? Köyü elektrik bağlattı ve vatandaşlarımızı aydınlığa çıkardı. Doğru mu efendim?
Çıkardı, doğrudur.
Bir de okul mücadelesi var muhtarımın.
Evet.
Okul yoktu köyde.
Okul yoktu.
Önce hikayenizi anlatmanızı istiyorum. Siz okula giderken.
Hikaye, aha. Şimdi okula giderken 3 kilometre yerde bir gün yağmur yağdı, sel geldi, dereden geçemedik.
Evet.
Geçemeyince acaba biz bir gün büyür, bu okul biter, askerlik biter de muhtar olursak köye bir öğretmen alıp okul yapmayı
Evet. Evet.
arz ettik.
Evet.
Ve 74-77'de muhtar olduk.
Evet.
Müracaatta bulunduk. Bir öğretmen köye aldık, bir evde okul açtık.
Evet.
Ham maddesini çektik, halkala okul yaptık.
Okul yaptırdı. Yani mücadele etti sayın izleyiciler. İşte önce bir hizmeti isteyeceğiz. Yani muhtar arkadaşımız askerden geldikten sonra işte askere gitmeden önce de ilköğretim okuluna, ilkokula giderken işte biz de o zaman yani o yıllar tabii muhtar bize göre o zaman ben daha çocuktum. 1967 doğumluyum. Kaç doğumluyuz efendim?
48.
58.
48 efendim.
48 doğumlu, evet. Aramızda 30 yaş var muhtarımızda sayın izleyiciler. Yani zor şartlarda o zaman vatandaşlarımız ne yapıyordu? Okuyordu. Yine de tebrik ediyorum. İlköğretim okulunu o zaman bitirmiş ama bakmış ki Köydeki çocukların da okuması için ne yapmış? Elini taşın altına koymuş ve bayağı bir mücadele etmiş. Yaklaşık 1,5 saattir burada ne yapıyoruz?
Tamam. Evet, evet, evet.
Doğru mu efendim?
Röportaj yapıyoruz. Evet, sohbet ediyoruz.
Sohbet ediyoruz. Evet. Bir de içme suyunda sorun vardı.
Evet, içme suyu içemiyorduk. Sarayköy, Tepeköy altından çıkan bir çorak su idi.
Evet.
Mücadele sonucu 10 sene içilir içilmez davasıyla 11. sene içilmez dediler.
Evet.
Önceden içilir diyorlardı. Müracaatımızda köyümüze 11. senede içme suyu aldık.
Evet, tatlı suya kavuşturduk.
Kavuşturduk.
Çünkü işte suyun tatlı yani iyi olduğunu nereden anlıyoruz? En güzel çayda meydana geliyor. Yani çay demliyoruz, bulanık oluyor, tadı iyi olmuyor.
Evet, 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 evet.
Doğru mu efendim?
Zaten iyi olmasa özel idare verdi bize bu suyu içilir diye mesela.
Evet. Evet.
Devlet içilmez bu suyu.
Bir de muhtarımın yol meselesi var. Doğru mu efendim?
Evet efendim, asfalt, asfalt.
Asfaltlatması çalışmasını da izah etmenizi istiyoruz efendim.
Evet, karayolu değildir, DS yoludur.
Evet.
5 sene müracaat ettim, mücadele ettim.
Evet. 5 yıl mücadele ettiniz.
5 yıl mücadele ettim.
Evet.
Sayın Valimin müsaadesiyle 7 kilometre Yenice Mahmutlu arasını asfalt attırdık.
Evet. Başka yolumuz da var değil mi bu taraftan?
Bu Sarayköy Tepeköy'üne bu yandan var.
Evet. İlçeye buradan bir yol, ulaşımınız.
Biz ilçemize buradan olduğu için, bu yanda olduğu için buraya da o tarihten beri uğraşıyorum.
Evet. Çünkü ilçe bu tarafta sayın izleyiciler.
Kazan senin bu yanda dediler. Bu yanına müsaade etmediler.
Evet.
Büyükşehir olalı da 4-5 oldu şimdi bu 3 kilometreye de verdiğim dilekçe.
Evet.
3 sefer ölçümünü yaptılar. Şu seçim arafesinden sonra bir sözlü görüş yapacağız.
Ahmet arası mı burası? Sizin köyle Tepeköy arası.
Tepeköy. Tepeköy arası 3 kilometre.
Evet. Sayın Osman Zolan Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımızdan bu yolun ben asfaltlanmasını istiyorum sayın izleyiciler.
Burada evet.
İşte Türkiye'de muhtarların sesi olarak biz muhtarların sesini tüm dünyaya duyuruyoruz. Muhtarlarımız yaptığı hizmetler, yapılan hizmetler ve yapılan hizmetler için bütün emeğe geçenlere teşekkür ediyoruz. Yapılması gereken de kim bu işi yapabilirse, yapıyorsa ondan da istiyoruz. İşte şurada yakınlaştır. Gördüğünüz gibi bu çağda toprak kalan yollarda ne yapıyoruz? Tüm dünyaya ve kamuoyuna duyuruyoruz. Toprak mı buradaki şu?
Toprak burada.
Evet.
Toprak efendim.
Buradaki 3 kilometrelik Tepeköy ile Mahmutlu mahallesi arasında diyelim. İkisi de mahalle oldu tüm şehir yasasıyla.
Evet, evet.
Bu yolun da asfaltlanmasını Osman Zolan Belediye Başkanımızdan rica ediyoruz halk adına. Çünkü muhtarım ilçenin değil Denizli'nin de kıdemli muhtarlarından ilk 1974 yılında muhtar seçilmiş sayın izleyiciler.
Ediyoruz, ediyoruz.
Osman Zolan Başkanı mutlak bu röportajı izlediğinde kayıtsız kalmayacaktır. İnanıyorum ben. Çok değerli bir Büyükşehir Belediye Başkanımız.
İnşallah, inşallah.
Türkiye'de de çok güzel sıcak asfalt yaptığı yerleri gördüm.
Hizmetleri var, var, var.
Evet. Burayı da mutlak yapar diyoruz. Yani yapacağına da inanıyorum canı gönülden.
Evet, evet, ben dinleniyorum. Çünkü 3 sefer keşfi oldu. Birisi 3 kilometre, birisi 4,5 kilometre yolun.
Evet.
Ben 3,5'u istedim. Tepeköy'de 3,5'u istettim.
Evet.
Daha kestirim, kolaylık olsun diye.
Evet. Evet.
Bura seçimden sonra görüşeceğiz.
Evet. Evet muhtarım, ilçenin ve Denizli'nin de kıdemli muhtarlarındansınız. Sizden hemen hemen aynı yıllar, siz 74'te, siz en eskisiniz. O 74, 76'da seçilmiş, siz 74'te seçilmiştiniz. Yani Denizli'nin de en kıdemli muhtarısınız.
Evet.
Bu yeni muhtarlarımıza neyi tavsiye edersiniz? Yani yeni muhtarlar ne yapmalı, yeni seçilen muhtarlar?
Vallahi yeni seçilen muhtarlar ne yapmalı? Ne yapmalı? Köyünün, memleketinin noksan ihtiyaçları varsa onları tamamlamalı.
Mücadele etmeli.
Etmeli.
Mücadele etmeli.
Yatmamalı yani, mücadele etmeli.
Evet. Bir de muhtar seçildiğinizde muhtarlar aylık ödenek alıyor muydu 1974 yılında?
Hayır efendim, bütçeden yıllık 500 lira geliyor.
500 kuruş şimdiki parayla.
500 kuruş.
500 kuruş.
Şimdiki kuruş.
Evet.
Şimdiki 500 kuruş.
İşte Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi kurulduğumuz yıllarda muhtarlarımız 300 Türk lirası alıyorlardı. Hep eski muhtarlara sordum. Asgari ücret olacağı aklınıza geliyor muydu? Yaparlar düşünüyor muydunuz muhtarım?
Hayır, düşünmüyordu hakikaten.
Yapmazlar diye düşünüyorum değil mi?
Evet, evet.
Evet.
Şimdi yalana gerek yok.
Evet, işte sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi kurulduğumuz günden bu zamana kadar biz muhtarlara asgari ücret verilmesini savunduk ve sağ olsun Cumhurbaşkanımız başbakan iken 2 defa artırdı, 3 defa artırdı.
Artırma.
Cumhurbaşkanı seçildikten sonra da ne yaptı? Artması yönünde hükümete tavsiyede bulundu ve asgari ücret seviyesine yükseldi. Toplantıya da katıldınız mı? Sizi davet ettiler mi? Ankara'ya gittiniz mi efendim?
Şimdi ben edildim de gidemedim. Neden gidemedim? Dizden ameliyat oldu. Beyine pıntı attı hanımım. Bak dörtlü bastonla geziyor.
Evet, evet.
Derdimi arz ettim, gidemedim.
Evet, mazereti var muhtarımızın. Ondan dolayı gidemem.
20 gün kademeli, 11 bir hafta çıktı, 11 20 gün yoğun bakımda kaldı.
Evet. Evet.
4 ay devlet hastanesinde kaldı.
Evet, geçmiş olsun diyoruz.
Ondan dolayı gidemedim.
Acil şifalar diliyoruz. İnşallah sağlığına kavuştuktan sonra görüşürüz. Eski muhtarlarımızı devamlı arıyoruz biz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Siz bize siz de ararsınız inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İşte size de örnek gösterdim. Kıdemli muhtarlarımızdan bir tanesi Sivas'ın Gürün ilçesinde Yaylacık köyü muhtarı İsmail Ülgüdür amcamız 51 yıl yaptı kesintisi sayın izleyiciler. Yine az önce yine gösterdim. Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde Varlıalan Mahallesi muhtarımız da şu anda halen muhtar.
<laughs>
Ben 1 yaşındayken muhtar seçilmiş 1968'de muhtarlığa devam ediyor. Bu arkadaşımız da yine kıdemli muhtarlarımızdan 1974 yılında seçilmiş. 26, 36, 42 yıl, doğru mu efendim?
Valla şöyle 7'yi hesap edeceksin sen şimdi. Bir iki dönem arada yapmadım ben.
Yapmadın, bıraktın mı?
74-77'yi yapınca bıraktım ben.
Bıraktın. Kaç dönem ara verdiniz?
Şimdi 2 olması lazım herhalde.
2 dönem ara verdiniz.
7. dönemim benim.
7. dönem 35 yıl, evet.
Ha nedenini söyleyeyim.
Evet.
Şimdi o 7 kişinin bana kararması, seçim geldi, çıkacağımı duyunca oy verenlerden önce onlar gene devam edecek dedi.
Evet. Evet.
Ben de bir şey diyemedim.
Evet.
Hanım dedi ki, dövmeyi sövmeyi beğenmediniz, yaptığı işleri hep engellemeye çalıştınız.
Evet. Evet.
Zorla muhtar ederseniz geçinmeyeceğim. Ben adamına ayrılacağım dedi.
Evet. Evet.
O kadar kızdım dedi. <laughs> Biz de çekildik yani.
Şey gittiniz. Evet.
Ha, çekildik.
Böyle de bir anısı var muhtarımızın sayın izleyiciler. İşte güler yüzünde bir muhtar. Çünkü Denizli'nin insanı misafirperver, cana yakın gördünüz. İşte burada izzet ikramlarda bulundular. Tabii güler yüzlü olmak da çok önemli. İnsanların kalbinin aynasıdır yüzü sayın izleyiciler. Muhtar, kıdemli muhtarlarımızdan bir tanesiyle bugün röportaj yaptım. İşte 74'te muhtar seçilmiş.
Şimdi
Ben o zaman daha 7 yaşındayım. Doğru mu efendim?
kardeşim zaten şimdi bu sevgi, bu saygı olmasa zaten buralarda duramazsın.
Yürümez değil mi efendim?
Yürümez.
Evet.
Şimdi 3 dönemdir benim karşımda, ben istemiyorum.
Evet.
Yalan yok.
Evet.
Çünkü neden istemiyorum? Derler ki ya muhtar girdi burada çıkmıyor.
Evet.
Acaba bir menfaati mi var?
Evet.
Ha, bir başkalarının da hevası vardır.
Menfaat da yok. Evet.
Bir başkalarının devası vardır. Onlar olsun derim.
Evet.
Azalarımdan çıkarıyorum. Muhalefet çıkıyor. Ama halk kararı bizde kılıyor.
Evet. Çünkü tabii yani şimdi köyün yolu asfalt değildi, asfalt yaptırdı, mücadele etti.
Demek ki bir nedenleri var.
Okul yoktu, okul yaptırdı.
Evet, evet, evet.
Öğretmen yoktu, öğretmen içme suyu yoktu, içme suyunu, elektriği getirdi.
Evet, evet, evet.
Daha ne olsun arkadaş yani köylümüzün istediği yol, su, elektrik, bunlar muhtarım da bunlar olmadığı halde yapılması için gerçekten uzun yıllar mücadele etmiş. Çünkü o zaman genç de bir insan. Doğru mu efendim?
Şimdi 50,
O yıllarda genç, sizin gibi bir genç insanı seçtikleri için Mahmutlu köy halkına da o zaman çok teşekkür ediyorum.
şimdi büyük şehir olmazdan 6 ay önce de imam lojmanı yaptırdım. İmamlar durmuyor.
Evet. Evet.
Kira duracak yer yok.
Evet.
55 milyon. Bütçemde bunun 4 milyon oldu.
Evet.
51 milyonu toplayarak vatandaştan, köyden değil, köyden değil.
Evet. Köy halkından. Dışarıdan.
Denizli müftüsüne müracaat ettim.
Evet.
Sarayköy müftüsüne müracaat ettim. Buldan müftüsüne müracaat ettim.
Evet.
Kazanın kaymakamına müracaat ettim.
Evet.
Köyden 1 lira toplamadım.
Evet. Allah razı olsun sayın izleyiciler. Muhtarım doğru söylüyor. Türkiye'yi geziyor işte araştırmacı gazeteci olarak. Bu imam arkadaşlarımızı da tabii şey yapmıyoruz. Geliyor. Onlar da orada aslan yattığı yerden belli olur.
Köyde imam, evet, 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 evet.
Eve bakıyor. Hoşuna gitmezse eşi gelmiyor.
Köye gelmiyor abi.
Kendi gelmek istese de. Doğru mu efendim? Onun için mutlaka
7 kilometre Yenice'de duruyor. Ev kiralıyor. Gidiyor geliyor. İçime bak. Büyük şehir olunca zaten yapılmaz bu dedim.
yengeyi aslında kısa göstersek mahsur olur mu yengenizi?
Heh.
Yengeyi orada çekim yapalım mı?
Gerek yok ben.
Gerek yok, tamam.
Gerek, gerek, gerek.
Evet sayın izleyiciler, Türkiye'de uzun yıllar mücadele konusunda.
Bak şu ayağında gördüğün sırt dizlik.
Evet.
1,5 milyon.
Evet, dizlik. Evet, doğru.
Bak. Ayağında. 2 yıl.
Geçmiş olsun.
Biz sağ ol.
2 yıl ameliyat oldu.
Siz işiniz düşünce muhtarı görüyorsunuz.
<laughs>
Hastalığına da çare bulsanız da.
Muhtarımın mı? Çekelim mi?
Sağ olsunlar. Yok, çekmiyorum, çekmiyorum.
Çekmeyelim, evet. Evet.
Sağ olsun. Senin dediğin yönden değil bunlar hanım. Bunlar partici martici değil.
Evet, biz gazeteciyiz.
<laughs>
Biz gazeteciyiz. Sonra sohbet ederiz.
Şimdi bu ne demek istiyor bu şimdi biliyor musun?
Muhtarların Sesi gazetesi. Anladım. Onu az sonra görüşeceğiz.
Partici zannediyor.
Evet.
Seçimlerde gelir diyor bana bunlar diyor.
Evet. Yok, biz seçimde evet.
Particiler diyor. Yanlış anlama. Yani özür dilerim.
Evet.
Seçim bitti mi diyor. Herkes yerini buldu mu ondan sonra bizi arayıp sorun olmaz diyor.
Teşekkür ederim. İşte buradan da ben topu siyasilere atıyorum. İşte muhtarımın
Her zaman yoklamalı.
eşi genelde köylerde, her ne kadar burası tüm şehir yasasıyla mahallede olsa da sayın izleyiciler, işte vatandaşlarımız siyasetçileri ne zaman görmek istiyor?
Siz nerelisiniz?
Mahallesinde, köyünde her zaman ziyaret etmesini, nasıl yaşadıklarını, geçimlerinin nasıl olduğunu, hangi sorunların olduğunu gelip halka sormasını istiyor.
Evet. İstiyor.
Çok güzel. Teşekkür ediyorum muhtarımın eşine de. Allah sağlık, sıhhat, uzun ömürler diliyoruz.
Amin. Amin.
Evet sayın izleyiciler, işte gördüğünüz gibi bugün Asırlık Çınar bir muhtarımızla röportaj yaptık.
Amin. Çok sağ ol.
Burası Denizli Buldan Mahmutlu, eski ismiyle köyü, şimdiki ismiyle mahallesi muhtarı Hüseyin Çetin abimize de Allah'tan sağlık, sıhhat, uzun ömür ve başarılar diliyoruz.
Amin. Amin. Size de başarı dileriz.